Lan bana bak cıvık, sen hanım köylüsün ya, biz burada vampir köylü oynuyoruz sabahtan beri. Ne yapmış? Neresi bunun başı neresi?
Ya dur baba.
Kızım bak ana avrat yine başladım bak, düzgün konuş. Çok özür dileyerek soruyorum. Şu cenaze konsepti kimin fikriydi? Tamam siz istediniz diye şurada 350 kişilik gır düğünü mezarlık yanında gır bulduk.
Size tanıştırayım. Kendisi benim teyzemin oğlu. Adı Zeki.
Zeki mi? Ne zekisi ya? Bildiğin çaki bu yani.
Ben biraz içeri gidiyorum. İçeri gidip kurtlarımı dökeceğim.
Ama belki de flört edecek birini bulacak. Elin eline kimse su dökemez flört konusunda.
Bu flört de mi ediyor? Ne yapıyor? Flörtünü el yordamıyla buluyor.
Öyle.
Ne yapıyorsunuz artık? Arama yürüyor burada aleni ya.